Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Silsiletül Müşeccia Kıraat Kitabı dördüncü cilt ve dördüncü kitapta da on ikinci konu başlığımız neydi? Terör ve İslam demişti. E, metnin bir kısmını okuduk. Emma iza, bu tabi emma olunca öncesiyle bir alaka kurması e, anlaşılıyor. E, çünkü burada bakın öncesine gittiğimiz zaman e, İslam e, terörle ilintili hiçbir şeye izin e, vermemiştir e, demiştik kısaca. Ama iza vaka'al irhab, e, evet terör vaki olduğu zaman ise, yani terör gerçekleştiği zaman ise min ehadin nas, herhangi bir kimseden, bir insandan, fe innel ahkame şer'iyyete, şer'i hükümler. O zaman şer'i hükümler. Burada e, hani cevap gibi düşünebiliriz burayı. E, ahkame şer'iyye tucibu, gerektirir. Evcebe yucibu icap, yani icap ettirir, gerektirir. Neyi gerektirir? E, muakabetehu, onun cezalandırılmasını gerektirir. Bunun e, faili içerisindeki hiye nereye dönüyor? Bu ahkama e, dönüyor. E, peki bima yetenasebu, e, uygun olan şeyle. Tenasüp bu münasiplikten geliyor. Münasip ne uygun? Tenasebe yetenasebu mütenasip. E, yani münasiple mütenasip aynı şey. Bima yetenasebu, uygun olanla cezalandırılması, me'al cerimeti, yani o suçla uygun şekilde, suça uygun, suça göre. Elleti ikterafeha. Bu ikterafe, iktesebe, hatta amile de diyebiliriz buna. Yani işlediği. İşlediği o suça uygun, o suça göre ona uygun bir cezayı gerektirir. Eğer bir kimse terör e, suçu işlemişse. Ve leyset hünâke, e, evet bu hünâke öne geçmiş, bakın e, zarftır. Yoktur manasında o e, leyset. E, hünâke ise e, orada gibi bir mana e, katacak. Ve leyset hünâke e, ukubetun vahidetun muhaddedetun. Yani bir e, işte tek, sınırlı, belirli bir ceza yoktur. Yani terör suçu için e, artık o e, nasıl bir e, suç işlemişse e, ona bakılır. Dolayısıyla tek bir ceza yoktur. Burayı leyse'nin e, ismi olarak gördük. E, ve dolayısıyla ukubetun şeklinde söyledik. لِأَنَّ اَنْوَاعَ الْceraim, çünkü o cerimelerin, yani o suçların türleri, çeşitleri, e, elleti. Bu ortalardaki elletiye bakın genellikle sıfat e, cümlesi olarak bakıyoruz. Yani bu isim mevsul ve sıla cümlesine. Elleti e, turtekebu an tarikil irhabi muhtelife.
Çünkü o suçların e, türleri e, ki işte muhtelif farklı e, terör e, usulüyle, farklı terör yöntemiyle turtekebu, bu turtekebu ikterefeyle yani neredeyse aynı, irtikap edilen, işlenen. Bakın bu da an harfiyle gelmiş. E, suçların çeşitli, e, onlar farklı farklıdır. Yani terör deyince e, terörde adam kaçırma e, ayrı bir terör suçudur, öldürme ayrı bir terör suçudur. Bunların işleniş şekli, biçimi neyse bunlar hukukun içine girer. Fakat tekunu bazen olur, e, evet, itidau yani bu saldırı, terör saldırısı, itida bakın taşkınlık, saldırı. Bu tekununun ismi olarak gördük bunu. Dolayısıyla burasını açıklama olarak göreceğiz. Cesediyen ev e, nefsiyen. E, bazen bedenle alakalı olur, bazen de e, ruhi olur. Yani psikolojik olur. Ev katlen veya öldürmeyle olur. Ev hatafen veya kaçırmayla olur. Ev serikaten veya hırsızlıkla olur. Ev veya e, gayre zalik başka bir şeyle olur. Ve kullu cerimetin min hâzihil ceraim, yani bütün bu suçlar için leha vardır. E, ukubetuha el münasibe. Yani münasip cezaları vardır. Küllü mübteda oldu, ukubet haber oldu. Fakat tekunu bazen değil mi? Fakat olunca yukarıda da geçti bakın burada. Bazen de olur. Hâzihil ukubetu, burası kânenin ismi oldu. E, hadden bir ceza olur. Hadden ne? Şeriatın e, verdiği cezalara had cezaları diyoruz. Hadden mensusen aleyhi. Yani ona hükmedilmiş, değil mi? Mensus nas'tan geliyor. Yani nas olarak kabul edilmiş, hükmedilmiş bir ceza olur. Fakat tekunu bazen de olur o e, ukubet yani ceza. Bunun bakın ismi hiye ve buraya gidiyor. Ukubete gidiyor. Taziren. Taziren bu ceza olarak da görebiliriz bunu. Yani şuradaki hadden gibi e, bir ceza olur. Metruken lil içtihad. Yani içtihada bırakılmış, alimlerin e, görüşüne bırakılmış veya o cezayı verenlerin görüşüne bırakılmış bir şey de ceza da olabilir. Bakın tazir e, kınama manasına da geliyor normalde. E, fakat biz bunu burada ceza diye de çevirebiliriz. Sümme inne e, nebiyyel İslam aleyhissalatu vesselam, sonra İslam peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem, şimdi innenin haberini e, arayacağız. Yuharrimu ne yapmıştır? Yasaklamıştır. Yuharrimu. Neyi yasaklamıştır? Tervi'al müslim. E, Müslümanı ürkütmeyi, ürkütmek, dehşete düşürmek. E, ve tehvifehu ve onu korkutmak.
Ve onu korkutmayı yasaklamıştır. E, bakın burası innenin haberi oldu. E, ve burası mef'ul, değil mi? Burası at, matuf. Velev kâne alâ veçhil mizahi. Velev şaka bile olsa. Yani şaka yoluyla. Bu ve alâ veçhil mizah şaka yoluyla demek. Şaka yoluyla bile olsa, velev kâne bile olsa Müslümanı korkutmayı yasaklamıştır. Kema e, evet reva rivayet ettiği gibi zalike bunu Abdurrahman İbni e, Ebi Leyla, evet o rivayet etmiş. Kale dedi ki haddesena ashab-ı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onlar bize bildirdiler ennehum kendilerinin kanu olduklarını yesirune me'an nebi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yürümekte olduklarını bize aktardılar. Fenname raculun minhum. Onlardan bir adam uyumuştu. Fentalaka ba'duhum ila hablin ma'ahu. Evet, onlardan işte bazıları o adamın, uyuyan adamın yanındaki ipi ne yaptılar? İntalaka ba'duhum, yani alıp götürmek istediler. Bu habl tabi ok manasına da gelir demişler. E, yalnız burada onun değer verdiği demek ki ve onun yanında çok kıymetli olan bir şeydi. Fe ehazehu ve gitti aldı onu. Fe fezi'a ve e, o da uyanınca onu gördü. Fe dehşete kapıldı. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, buyurdu ki La yahillu li müslimin, bir Müslümana helal olmaz en yuravvi'a müslimen, bir Müslümanı e, şaka bile olsa ürkütmesi, korkutması helal olmaz buyurdu. Evet, burada e, kalalım. Yalnız şöyle kelimelere e, bakalım e, hangi kelimeler e, geçti. E, şöyle tucibu gerektirmek, muakabe cezalandırmak, bima yetenasebu ma'a uygun, ona uygun demek. E, muhaddede belirli, e, sınırlı. E, yine iktarafe işlemek demekti. Turtekebu an irtikab edilen, işlenen yani. E, ve şurada cesediyen bedenle ilgili, nefsiyen psikolojik, ruhla ilgili. Hatfen, hatafen kaçırmak değil mi? Serika hırsızlık demekti. Ve aşağıda mensusan aleyhi ona hükmedilmiş e, hadden ceza. E, taziren, bu da tazir cezası diye bir ceza var. Yalnız burada ceza manasına da e, gelebilir. E, tervihin korkutmak, dehşete e, kaptırmak yani ürkütmek. Tahvif yine korkutmak manasında. Ala veçhil mizah şaka yoluyla bile olsa dedik. Şaka yoluyla yani. Ve e, burada da hadis-i şerifi verdi. Yesirune yürüyorlardı. İntalaka e, ba'duhum ila hablin ma'hu, yanındaki ipe gittiler. Fe ehazehu, onu birisi aldı. Fe fezi'a, o da korktu. Evet, fe fezi'a.
La yahillu li müslimin en yuravvi'a müslimen. Bir Müslümanın bir Müslümanı şaka bile olsa korkutması e, helal olmaz buyurdu Peygamber Efendimiz. Korkutmayı bile e, yasakladı dedi. Evet, şöyle e, metin basit bir e, metin. E, ancak dediğimiz gibi e, cümle öğelerine e, dikkat etmek gerekiyor. E, bazı kelimeler e, nerede nasıl kullanılmış, e, hangi harfi cerlerle kullanılmış buna bakmak lazım. Mesela turtekebu an harfiyle, mansusan ala harfiyle, e, işte yetenasebu ma'a e, edatıyla, harfiyle e, kullanılıyor. İntalaka bir şeye gitmek, varmak ila harfiyle tabi karşımıza çıkacak. E, dedik ve buluşmak dileğiyle inşallah okumaya devam edeceğiz. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.